Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şu an tam mevsiminde olduğumuz kış aylarının en sevilen tatlısı olan bal kabağı tatlısı paylaşacağım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve dilerseniz sizleri çok bekletmeden hemen tarifimize geçmek istiyorum. Öncelikle önceden yıkayıp soymuş olduğumuz bal kabaklarını dilediğiniz boyutlarda dilimleyin. Ama pişirirken ezilen bir tatlı olduğu için iri bir şekilde doğrarsanız daha iyi olur. Doğramış olduğumuz bal kabaklarının üstüne beş su bardağı toz şeker koyup dört beş saat bekleyelim. Ama eğer vaktiniz varsa bir gece önceden şekere yatırabilirsiniz, daha iyi olur. Tenceremizin kapağını kapatıp dört beş saat dinlendirelim tatlımızı. Daha sonradan ocağımızı en kısık ayara alarak kabaklarımızı pişmesi için bekleyelim. Gördüğünüz gibi kabaklarımızın içinde şeker suyunu saldığı için ayrıyetten su ilave etmemize gerek yoktur. Ve tenceremizin kapağını kapatıp kısık ayarda kırk beş dakika pişirelim. Ara ara tenceremizin kapağını açıp çatalla tatlımızı kontrol edelim. Ben kabaklarımı akşamdan şekere yatırdım ve en kısık ayarda tam kırk beş dakika pişirdim. En kısık ayarda. Gördüğünüz gibi çatalla da kontrol ediyoruz. Tatlılarımızın piştiğinden emin olduktan sonra tatlılarımızı bir kenara alıp borcamda fırınlayalım.
Ve pişen kabaklarımızı bir borcama veya bir tepsiye alıp üzerine şerbetinden ilave edelim. Daha sonradan yüz seksen derecelik fırında on on beş dakika şekerler karamelize olana kadar pişirelim. Ve tatlımız yemeğe servise hazır. Zevkinize göre üstüne tahin, ceviz, fındık, badem ilave edebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ederim. Yorum ve beğenilerinizle bana destek verirseniz çok sevinirim. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.